Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 30 Aralık Cumartesi Diyarbakır yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Diyarbakır'da 7 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Sevgili dostlar, altılı ganyanımız ikinci koşuyla itibaren başlayacak. Evet, koşulara geçmeden önce tabii ki videomu izlerken ve dinlerken bir beğen butonuna basmanızı öyle rica ediyorum. Bana desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bugün biliyorsunuz Antalya koşularımız ve İzmir koşularımız vardı. Maalesef Antalya'da güzel bir program demiştik. Para verecek program gerçekten sürprize çok çok açık. Yani ilk altılımız 5'te kaldı. Bankodan yattık. Yani beklemediğimiz bir sonuç oldu sevgili dostlar. Yani ikinci altılı ganyanımız orada da yanıldık diyelim. Yani tuttuğumuz safkanlar, sürpriz adaylarımız, yani beklediğimiz safkanlar, iyi koşmasını beklediğimiz safkanlar vardı. Biz de yanıltmadı ama ilk altılı 52.663 TL verdi. Çok çok güzel para verdi. Kafada 30 gayna Zanabir'i zaten anlatmıştık. Halef katının bindiği 3 tane çalıştırdığı 3 safkan var. Zanabir'e dikkat edin. Emircan Avşar'la bomboş gülle dedik. 3. veya 2. tercihte sizlere önermiştik. İkinci ayakta iki nolu safkanımız Sait Bey aynı şekilde. Yani bilmiyorum, yani şans bize yana değildi diyelim. Öyle telafi edeceğiz artık kendimizi. Yarınki programlara bakacağız. İzmir'de de pek yani öyle beklediğimiz sonuçlar olmadı maalesef sevgili dostlar. Evet, Diyarbakır koşularına geçelim. Birinci koşu şartlı 3 dişiler aması 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kuma çıkıyor. 5 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada iki tane safkanla 7 plasayı ve birinci üçlü ganyanı değerlendirmek istiyorum. Onlar kimler? 1 nolu Demir Kızım ve de 3 nolu Mahalle Güzeli diyeceğim ben. Aziz Akdemir ve Necmi Altın'ın bindiği safkanlar. Bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Birinci koşu 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız açısından. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı 4. 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. Altılı ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, çaprazla başlayacağız. Yaptığı son koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Şimdi apranti arkadaşımıza çapraz. Benim ilk tercihim 4 nolu safkanımız. Sonradan 2 nolu meydanı nere diyeceğiz? Kuponumuzda ikinci tercihimiz. Sonra 1 nolu safkanımız mutlaka değerlendireceğimiz safkanların arasında yer alacak. Sonradan 9 nolu safkanı Ferit Yardımcı'yla ve de 7 nolu safkanı S oğlum diyeceğiz. Aziz Akdemir eşliğinde piste çıkacak. 4, 2, 1, 9 ve 7 altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 3. koşuya.
Altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımız başlayacak bu koşuyla. Evet, burada şartlı 5 3 yaşlı Araplar 1700 kum 8 safkanımız yer alacak. Burada banko ismimiz olacak. O da Al Nasip diyeceğim ben Ferit Yardımcı'yla. Yarın tekrar birinciliğin en güçlü adayı olarak görüyorum. Yarın benim banko ismim olacak. İkili gelecek arkadaşlar için burada 3 nolu Serhat'ım diyeceğiz. Ve de 6 nolu Canım Talyam diyeceğiz. Sevgili dostlar, ben ikili için bu iki safkanı sizlere önereceğim. Bir nolu Al Nasip Ferit Yardımcı'yla yarın benim banko ismim olacak. Evet, geçelim dördüncü koşu. Altılı ganyanımızın üçüncü ayağı dörtlü ganyanımız başlayacak. Handikap 16 bir mücadele. Yamak 2 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. 4 ve yukarı Arapların 1700 metre kuma çıkıyor. 7 safkanımız yer alacak. Evet, burası bende karışık sevgili dostlar. Yani karışık gördüğüm bir koşu. Yani burada ilk tercihim 5 nolu Nesli Nur olacak. Sonra 1 nolu Balkoan, 2 nolu Dayı Ahmet, 6 nolu Anadolu Gücü, 4 nolu Radate ve de 3 nolu Gece Işığı diyeceğiz. Bu koşuda bir tek 7 nolu Taç Azat'ı ben dışarıda bıraktım. Buraya 5, 1, 2, 4, 6, 5, 1, 2, 6, 4 ve 3 şeklinde değerlendireceğim bir koşu olacak. Dördüncü koşu. Evet, geçelim 5. koşu şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1200 kuma çıkacak. 10 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada baktığım zaman 6 nolu Kim Tutar Kızı ve de 7 nolu Arap Çelik Ferit Yardımcı'yla bu iki safkanın arasında geçmesini bekledim bir koşu sevgili dostlar. Ufak bir çile oynayacak arkadaşlar. 6-7, 7-6 yeterli gibi görünüyor. Ama 3 nolu Bargran Necmi Altın'la ve de 2 nolu Bülent buraya çok çok dikkat, sürpriz bekleyecek arkadaşlar. Evet abi burası yıkılır diyecek arkadaşlar. Bunları da yazabilirler. 6-7 çizgi 3 ile 2 buranın sürpriz isimleri olacak 5. koşuda. Evet, geçelim 6. koşu şartlı 19-2 yaşlı İngilizlerin 1700 metre kuma çıkıyor. 6 safkanımız yer alacak. Evet, burada da bir nolu safkanımız Ferit Yardımcı ile çok çok ön plana çıkıyor. Ama ben burada 2 ve 3 nolu safkanları da ayrımsız kuponuma iliştireceğim. 1, 2 ve 3 diyerek 6. koşuyu da bu şekilde geçmeyi planladım. Evet, geçelim 7. koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Handikap 16 bir mücadele kapanışı yapıyoruz. 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre kuma çıkacak. 7 ile 11 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, ilk tercihimiz 4 nolu Safkanımız olacak İsa Katar eşliğinde. Sonra 11 nolu safkanımız burada Tolga Yılmaz eşliğinde piste çıkacak. Ekürler olacak. Sonradan 5 nolu safkanımız Yunus Çelikbaş'la start alacak apranti arkadaşımızla. Sonra 1 nolu Onye Kuru Ferit Yardımcı'yla ve de 6 nolu safkanımız Aziz Akdemir'le yazmamız doğru olacağını düşünüyorum. 4, 11, 5, 1 ve 6 son koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak Diyarbakır programımıza sevgili dostlar. Evet, beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. İstanbul ve Adana programı içinde, Diyarbakır programı içinde herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar. Bol şanslar.